Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere on beş gün sonra yaşanacak olan bir güneş tutulmasından bahsediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Bildiğimiz gibi yirmi bir Haziran iki bin yirmi günü bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu konudan önceki videolarımda bahsetmiştim. Şimdi ise biraz daha ayrıntılı şekilde inceleyelim. yirmi bir Haziran sabahı gökyüzünde muhteşem bir gök olayı gerçekleşiyor. Bu olay halkalı bir güneş tutulması. Halkalı güneş tutulması sizlere şu anda arka planda gösterdiğim fotoğraftaki gibidir. Yani ayın güneşi tam olarak kapatamadığı durumda güneş bir halka gibi görünür. Yani güneş tam olarak kapanamaz. Tutulmanın en çok gözlemlenebileceği, yani tam halkalı şekilde görülebileceği yerler ise Orta Afrika Cumhuriyeti, Güney Sudan, Etiyopya, Yemen, Umman, Pakistan, Hindistan, Çin, Tayvan. Bu ülkeler tutulmayı en fazla gözlemleyebilecek ülkelerden. Bunun dışında çevre ülkeler de elbette farklı miktarlarda bu tutulmayı gözlemleyebilirler. Biz de bu tutulmayı gözlemleyebilme fırsatı içindeyiz. Şimdi sizlere Türkiye'nin hangi kısmında ne kadar gözlemlenebileceğini belirtmek istiyorum. Öncelikle Türkiye'nin doğusu ve güneyi tutulmayı fazla gözlemleyebiliyor. Dolayısıyla da bu konuda Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerimiz daha şanslı. Tutulma buralarda daha çok gözlemlenebiliyor. Ülkemizin her bölgesinde tutulma az da olsa gözlemlenebiliyor. Şimdi sizlere bazı şehirlerden örnekler vermek istiyorum. Siz de sormak istedikleriniz varsa yorumlardan yaklaşık olarak belirtebilirim. Burada verdiğim örnekler şehir merkezleri için geçerlidir. İlçelerde değişiklik gösterebilir. Ülkemizde güneş sağ alt taraftan kapanmaya başlıyor gibi görünüyor. Hakkari'de güneşin yüzde otuz üç civarı kapanıyor. Yani yaklaşık üçte biri. Bu durumda Hakkari en iyi gözlemleyebilecek şehirlerimizden. Malatya'da güneşin yüzde yirmi beş civarı kapanıyor. Yani yaklaşık dörtte biri. Erzurum'da da güneşin yaklaşık yüzde yirmi beşi kapanıyor. Ankara'da güneşin yüzde on altı civarı kapanıyor. Samsun'da güneşin yüzde on yedi civarı kapanıyor. Antalya'da güneşin yüzde on dokuz ila yirmi civarı kapanıyor. İzmir'de güneşin yüzde on üç civarı kapanıyor. Bursa'da güneşin yüzde on iki civarı, İstanbul'da ise güneşin yüzde on civarı kapanıyor. Genel olarak batı ve kuzey yönüne doğru tutulmanın etkisinin, yani kapanma miktarının azaldığını söyleyebiliriz. Şimdi tutulmanın zamanından bahsedelim. Her şehir için saatler farklılık gösterebilir. O yüzden burada birkaç şehri belirteceğim. Sormak istediğiniz şehirleri yorumlardan yazabilirsiniz. Tutulma İstanbul'da Türkiye saati ile saat sıfır yedi elli üçte başlıyor. sıfır sekiz otuz beşte maksimum tutulmaya, yani belirttiğim yüzdelere ulaşıyor. Bu maksimum her şehir için farklı. sıfır dokuz on dokuzda ise tutulma tamamen sona ermekte.
Ankara'da ise sıfır yedi kırk sekizde başlıyor, sıfır sekiz otuz beşte maksimum noktada, sıfır dokuz yirmi yedide bitiyor. Malatya'da sıfır yedi kırk birde başlıyor, sıfır sekiz otuz yedide maksimum noktada ve sıfır dokuz otuz sekizde bitiyor. Kısacası genel olarak sabah yedi otuz ve sonrasında sekize doğru başlayıp sekiz otuz ve sonrasında maksimum noktaya ulaşıp dokuz on beş dokuz otuz sonrasında ise sona eriyor. Ancak tabii ki dakika olarak şehirler arasında farklılıklar mevcut. Peki tutulmayı nasıl gözlemleyebiliriz? Güneş tutulması sırasında güneş ışınlarında ülkemiz için kısmi bir azalma olacaktır. Ancak bu güvenli olduğu anlamına gelmemektedir. Güneşe kesinlikle çıplak gözle bakmayınız. Bu oldukça tehlikelidir. Korumalı ve filtreli bir malzeme kullanarak bakabilirsiniz. Güneş gözlüğü de sizi korumayacaktır. Özel aygıtlar veya yansıtıcılar kullanılmalıdır. Bu konuyu da isterseniz sizler için araştırabilir ve bu konuda nasıl gözlem yapabileceğinizi size belirtebilirim. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi güneş tutulması son yıllarda ülkemizde pek görülen bir gök olayı değil. Aslında burada bahsettiğim tam güneş tutulmaları. Ülkemizde son tam tutulma iki bin altı yılında gerçekleşmişti. Bundan sonra ise zaman zaman parçalı tutulmalar görüldü. Bu tutulma da aslında halkalı ancak ülkemizde parçalı olarak gözlemlenecek. Burada kısacası sizlere genel olarak bu tutulmayı anlatmaya çalıştım. Tutulma saatinde eğer ayarlayabilirsem filtreli ve güvenli şekilde ben de İstanbul'dan canlı bir yayın yapmak istiyorum. yirmi bir Haziran'da erken kalkmayı unutmayın. Güneş tutulması etkileyici bir doğa olayı. Eğer merak ederseniz güneş tutulması veya tutulmalarla ilgili pek çok ilginç video hazırladım. Bu videoların oynatma listesini de yukarıya ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. Instagram'dan sizlere duyurular paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Ayrıca tutulmalarla ilgili sorularınız veya fikirleriniz varsa, şehrinizde veya ilçenizde nasıl görüleceğini merak ediyorsanız yorumlardan yazabilirsiniz. Olabildiğince cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.